Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün sizlere efsane lezzetli, muhteşem bir kurabiyemle geldim. Gerçekten o kadar güzel oldu ki mutlaka sizin de yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle bir paket vanilya ve kabartma tozum var. Bir çay bardağı şekerim var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Ortalama iki çorba kaşığı tereyağım var. Bir yumurta, üç bardak un, üç çorba kaşığı da kakaom var. Öncelikle yapacağım bir kabıma iki çorba kaşığı tereyağımı aldım. Biraz oda sıcaklığında bekletmenizi tavsiye ederim. Daha sonra üzerine bir yumurta koydum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker. Yavaş yavaş öncelikle hepsini karıştırdım. Benim biraz acelem olduğu için e, tereyağını biraz beklettim. Çok fazla bekletmedim. Sizin vaktiniz varsa oda sıcaklığında bayağı bekletebilirsiniz. Evet. İyicene harman yaptıktan sonra üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya koyuyorum.
Daha sonra üzerine üç çorba kaşığı kakao koyuyorum. Dolu dolu. bir, iki, üç. İyicene karıştırdıktan sonra üzerine standart bardak iki yüz milim bardakla üç bardak un koyuyorum. Unu yavaş yavaş koyuyorum. Birden koymuyorum, yoksa ununuz, hamurunuz sertleşebilir. Gerekirse ilave yapabilirsiniz ama ben yapmadım. Dolu dolu üç bardak iki yüz milimlik bardakla üç bardak un koydum. Bakın şöyle standart bardakla üç bardak. Yavaş yavaş koyuyorum, karıştırıyorum. Kalan unumu da tekrar koyup karıştırıyorum. Zaten kendini belli ediyor. Çok güzel, elimize yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Kalan unumuzu da ilave edip hamurumuzu çıkartalım. Evet, bakın şu şekilde toplandı. Çok güzel. Elimize yapışmayan bir hamur yaptık. Daha sonra elimizle şekil veriyoruz. Yuvarlak şeklini verip yağlı kağıt üzerine tepsiye koyuyoruz. Isıtılmış fırında çok kısa bekletiyoruz. Yani on dakika bile değil ortalama. Ama, e, fırınınız fırına göre de değişebilir. Çünkü benim sekiz on dakika arasında diyelim ortalama kurabiyelerim pişti. Fırını daha önceden ısıtmıştım. Ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Parça koparıp yuvarlıyorum. Bakın.
Daha sonra ısıtılmış fırına veriyorum. Bir kenara alıyorum. Piştikten sonra üzeri çatlak çatlak olana kadar pişiriyorsunuz. Ben ısıtılmış fırına attım. Bakın burası çok önemli. Gözetim altında tutun. Isıtılmış olduğu için kurabiyelerimiz çok çabuk pişiyor. Bakın nasıl güzel kabardı, çatlak çatlak oldu. Efsane lezzetler. Sevda Balaban Mutfakta kanalında diyorum. Kurabiyelerimizin ilk sıcağı çıksın. Çıkmazsa eğer dağılır. Daha sonra kahve granüllü sos yapalım. Kurabiyelerimizin sıcağı çıkana kadar. Şöyle elimde kahve var. Nescafe'nin Gold kahvesi, toz kahve. Şöyle çorba kaşığı ile bir kaşık aldım. Üzerine bir bardak eksik, standart bardaktan bir, bar, bir parmak eksik, özür dilerim, şeker koyuyorum. Ve üzerine üç yüz milim kadar süt koyuyorum. İyicene karıştırıyorum. Granüller eriyene kadar, şekerimiz eriyene kadar. Daha sonra sıcağı çıkmış kurabiyelerimi tek bir içine batırıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben beyaz çikolata erittim. Üzerine koydum ve Antep fıstığı koydum. Toz Antep fıstığı. Gerçekten muhteşem oldu. Evet, bakın şu şekilde. İlk sıcağı çıktıktan sonra kurabiyelerimi yapmış olduğum kahveli granül sosuma batırıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Dikkatli bir şekilde. Üzerine de Belmara usulü beyaz çikolata eritiyorum. Kurabiyelerimizin üzerine koyarak süslemesini yapıyorum. Evet.
Al bir saniye.
Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim.
Asya'cığım tamam anneciğim.
Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim için de zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim.
Sevda Balaban mutfakta, harikalar yaratmakta.
Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla ve tabii ki mua, efsane lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar görüşmek üzere.
Gülen gözleri ışıl ışıl, lezzet yolculuğunda.
Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.
Sevda Balaban mutfakta, harikalar yaratmakta. Gülen gözleri ışıl ışıl, lezzet yolculuğunda. Elinde spatula var, kalpten pişirir aşklar.